İşyurtlarında Heryıl Onbinlerce Hükümlü ve tutuklu meslek eğitimi alarak hayata tutunmakta. Hayata tutunanlardan biri de Murat Kalyoncu.
Adım Murat Kalyoncu, 1991 İstanbul doğumluyum. Evliyim, bir kızım var. 9 kardeşiz. Aslen Sinopluyuz. Hayatımda ilk defa cezaevine girdim kardeşlerimle beraber. Hiç suçun suç olduğunu bilmeden girdik. Koğuşta kara kara düşünüyorduk. Umutsuzluğun içine düşmüştük. Yani ne yapabiliriz? 15 yıl ceza geçer mi, geçmez mi? Dışarısı, içerisi, ailemiz. Kara kara düşünüyorduk. Tam umutların bittiği anda cezaevimizde Unlu Mamuller Atölyesi'nin iş yurtları tarafından açıldığını öğrendik. Bir dilekçe yazdık. Müdür Bey de bu talebi olumlu değerlendirdi. Hiçbir zaman devletimiz, iş yurtlarımız bizi bırakmadı. İş yurtlarında çalışmaya başladık. Bizim için hayat sanki o atölyeden ibaret olmaya başladı. Her şeyimizi oraya verdik. Meslekten olan bir de meslekten olmayan diğer hükümlüleri de aldılar. Onlara da mesleği öğrettiler. Yaklaşık 11 kişilik bir ekibimiz vardı. 3 yıl boyunca iş yurtları Unlu Mamuller bölümünde çalıştık. Orada hep plan yaptık. Dedik ki iş yurtlarından biz cezamız bitince burada öğrendiklerimizi, kendi bildiklerimizi üst üstüne koyacağız. Dışarı çıkacağız, şubelerimizi açacağız, gece gündüz çalışacağız, yanımıza hükümlü arkadaşlar alacağız, bizim gibi umutsuzluğa kapılan diğer arkadaşlarımıza umut kaynağı olacağız dedik. Gerçekten de öyle oldu. 8 kişi şu anda yanımızda çalışıyor, hükümlü arkadaşlar. Hep beraber çalışıyoruz. Şu an 3. şubemizdeyiz. Burası 3. şubemiz. İmalatımız var, 4 farklı dükkanımız var. Yaklaşık 40 kişi çalışıyoruz. Bunların 8 tanesi dediğim gibi hükümlü arkadaşlarımız. İş yurtlarında çalışmak bize çok şey kattı. Şu anda bulunduğumuz dükkanımız varsa iş yurtları sayesinde vardır. Bulunduğumuz iş yerimizde de biz iş yurtlarındaki düzeni sağlamaya çalışıyoruz. Aynı disiplinle tıraşımızı oluyoruz, üstümüzü başımızı giyiyoruz. Yani nasıl şu anda bir iş yurtları atölyesinde çalışıyor gibiyiz diyebilirim.
Umudun başladığı yer, iş yurtları.